Merhaba, ben Burcu Karakulak, Yogininevi'nin kurucu eğitmeniyim. Bugün seninle Sirsasana bire baş duruşuna giriş için bazı teknikler paylaşacağım. Poza hazırlık için diğer videolarımızdan faydalanabilirsin. Başlayalım. Dirsekler yerde. Ellerimle dirseklerimi dıştan dışa tutuyorum. İki eli birbirine doğru ördüm ve parmaklarımı birbirinden ayırdım. Altta kalan serçe parmaklar ikisi de yere gelecek şekilde yerleşti. Ayak parmaklarımı kıvırıp takıyorum. Dirseklerin arasına çökmediğimden emin oluyorum. Dirsekler yeri güçlü itiyor ve olabildiğince yerden uzaktayım. Ayak parmaklarımı taktıktan sonra dizleri yerden kestim. Yürüyebildiğim kadar ellerime doğru yürüyorum. Burada dizler bükülü de kalabilir. Ancak arka bacak uzunluğu izin veriyorsa kalçanın omuzlarımın üzerine hizalanması açısından uzun bacaklar destekleyici olur. Son noktada başımın tepe noktasını yere yerleştirdim ve başımın arkasını ellerim kavradı. Omuzlarla yeri güçlü iterken ayakları yürütebiliyorsam biraz daha yürüttüm. Önce bir bacağı kendime doğru çekerek kalçamı arkaya gönderdim. Yerdeki ayağın hafifleyeceği yere kadar geldim. Ardından yerdeki ayağı da yanına aldım. Bu şekilde başınla yeri itişi çalışabilirsin ve kalçaları omuzların üstüne hizalamanın nasıl bir his olduğunu çalışabilirsin. İnmek istediğimde bir ayağı uzattım, dizleri yerleştirdim, alnımın üstüne doğru geldim ve boynumu burada dinlenerek rahatlatıyorum. Baş duruşu için diğer bir giriş yöntemi koşan bacaklar dediğimiz bükülü dizlerle poza girmek. Tıpkı bir tahterevalli gibi önde ve arkada ağırlığı eşit olarak ayarladığımız için dengeyi bulmak biraz daha kolay olabiliyor. Bir de oradan girişe bakalım. Ellerin ve dirseklerin yerleşimi bir öncekiyle aynı. Ayak parmaklarımı kıvırıp taktım, başımı yerleştirdim. Yürüyebildiğim yere kadar geldim. Bir bükülü bacak uzayabildiği kadar arkaya uzadı, uzadı, uzadı. Bir yere hafifleyince onu da bükerek kaldırdım. Ve koşan bacaklarla baş duruşumu buldum. Rahat nefes alıp veriyorum. İnmek istediğimde yere yakın olan ayağı yere uzatıp tekrardan alnımın üstüne doğru yumuşadım. Teşekkürler.